Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler deyiz. Bolca rahmetli bir günün sonundayız. O kadar yağmurun arasında bir de şu minik çatısını şimdilik emaneten, o malzemeyi almayı unutmuştuk çünkü. Böyle yaptık. Onun dışında bir de menteşe almayı unutmuşuz. Kapı yaptık ama menteşesi yok. Şöyle bu tarafı komple tel. Palet ürünü arkadaşlar yine. Yine paletlerden yaptım ben bunu. Şu kapıyı şöyle indireyim. Hop. Tam bir ördek kafesi. Altı tel. Mükemmel oldu. Çünkü ciddi anlamda altlarını ıslatıyorlar arkadaşlar. O yüzden altın tel yaptım. Böylece altı yaşmış derdi de ortadan kalkmış oldu. İnşallah. Yemlerini verdim şimdi. Sularını da koydum. Bahçedelerdi, yemin ediyorum zor yakaladım. Bir büyük boylarda buradalar. İki tanesi de şurada. Anneleri orada. Bunlar da yetişiyor tabi. İnşallah bakalım. Bunlar böyle. Ay, şu kapıyı şimdilik şöyle emaneten bir bırakayım. Civcivler burada. Şimdi onların altını temizleyeceğim. Buradalar. Ne? Dur bakayım. Sularını bilerek doldurmadım. Vitaminli su yapacağım. Bunların altını temizledikten sonra. Şimdi durmuyorlar arkadaşlar. Genel hatlarıyla burası böyle. Yeni bir kümes kazanmış olduk. Tabii gönül ister ki daha büyük yapmak ama paletler birbirine en uyumlu paletler bunlardı. Hani ebat olarak. O yüzden bunlar şimdilik duruyor. Onları da başka bir şeyle kullanırız. Bakın arkadaşlar, buralar yeşermeye başladı. Şu göller hariç onlar bugün oldu tabii. Felaket yağmur yağdı. Sabahtan beri hiç durmadı yani. Buralar böyle yeşermeye başladı. Yarkalarımız burada. Türkan ve şeyler. Normal köy karışıklar. Beyaz Türkan. Onlar buradalar. Arkadaşlar.
Lenç. Tavuklarımız burada. Kaz ve ördekler yine felaket bir şekilde bağırınıyorlar. Babaç burada. Çünkü bunların ikisi de yattı arkadaşlar. Şey yapmıyoruz yani. Rahatsız ediyor çünkü. O yüzden ben de onu buradan çıkarttım. Bakın dişi de kalkmış. Yıkanıyor. Şurada yatıyor. Karıncalar var arkadaşlar burada fena bir şekilde. Neden bilmiyorum. Şu kasaların altınaydı. Onları yukarı kaldırdım. Birazcık karınca ilacı falan sıktım ama bilmiyorum. Yani yumurtalara zarar verir mi? Hayvana zarar verir mi? Bu da çıkıyor bu arada arkadaşlar. Buradaki de. Bayağı toplamış yumurtadan. Şimdi rahatsız etmiyorum. Bak zaten bakıyor. Beni rahatsız etmeler gibi. Bir tane çıktı. Diğerleri de muhtemelen birkaç güne çıkarlar. İlk yumurtladığı yumurta çıktı diye düşünüyorum. Onlar burada. Bunlar da çıkacak bakalım arkadaşlar. Bu arada bu kahverengi olan tekrardan yumurtlamaya başladı. Ve bayağı 7 tane mi 8 tane mi yaptı herhalde. Yuvasını kurmaya başladı yine. Yatacak biliyorsunuz bunun yumurtaları kaybolmuştu. Bu sefer içeri yapıyor. Şöyle. Şuradan göstereyim. Ne oldu kızım? Bakın arkadaşlar örtmüş de zaten. Tamam kızma. Kaç tane var bakacağım sadece. Çok güzel de yuva yapmış. <laughs> Baksanız arkadaşlar valla. Süper yuva yapmış. 8 tane var. Tamam ellemiyorum. Ellemiyorum, kızma. Bu şekilde dayıma ördek yatırmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Onlar da sıkıntı oldu. Bir tane çıktı. Bir tanesini ezmiş. Diğer herhangi bir çatlak vesaire bir şey yoktu. Ben dün kontrol ettim. Onlar da 5 kaç tane 6 tane yumurta kırdım. Aynen. Yo dur bakayım, 5 tane yumurta kırdım. Hareket yoktu çünkü onlar da şey yapmıştım. Böyle ışıkla baktım. Sonrasında tabii ölmüşler hepsi. Ölüydü yani içinde. Baya yani çıkmadan düşünün bir gün önce falan ölmüş yani. Sebebi ne bilmiyorum.
Yani makine de herhangi makine de kullanmıyoruz biliyorsunuz. Tavuklar. Ben şunu anladım yani ördek yumurtasını tavuk zorlanıyor. Nemi ayarlayamadı diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Gerçi pomponlar da tavuktan çıktı ama onda 10 tane de 10 da çıktı yedi yani. Ya ben siz yine mi dışarı çıktınız ya? Ya ben sizi şimdi kapatmadım mı çocuğum? He? Yürü. Vallahi siz bugün çok kabart yapmışsınız. Annem çiçeklerini yemişler arkadaşlar. O yüzden piyasada görünmeyin bakayım şimdi. Piyasada görünmeyin vallahi sizi gebertir. Hadi. Arkadaşlar bu şekilde çiftlikteki son durumu kısaca özetlemiş olduk. İnşallah daha güzel, daha detaylı videolar çekmeye çalışacağım. Tabii şu yağmurlardır işte vesaire falan artık karneleri verdik çocuklara. O yüzden daha rahat videolar gelir diye düşünüyorum. İş şeyi birazcık hafifledi. Evet arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.